Yo, yo, yo. Varsity, varsity. Yo, yo, yo. Annem derdi hep oğlum, doğru söz kalpte uyur. Küfürsüz dilinle konuş, insan olmak budur. Sofra adabı gördük, yalan bilmedik asla. Dostluk dediğin şey altın değil, ruhta parla. Yardımsever olmak bir borç, eğildik her düşene. Kimseye zarar vermedik, yol açtık gelene gidene. Beyaz sayfa hayatımız, leke değil toz yok. Düzgün insan olduk diye cebimizde para çok mu yok? Asgari ücretimle düzgün insanlık yarışı. Onurla yaşamak yetmez, açlık hep kapı dışı. Liyakat değil torpil işler bu topraklarda. Kuralına göre oynadık ama kaybettik baştan orada. Okul bitti, diploma elde, notlar hepsi yüksek. Dediler ki çalış oğlum, iyi yerlere yüksel. Ama kapılar duvar, her yerde bir engel çıkar. Soruyorlar bana şimdi, arkan kimdir, kimin parlar? Benim arkamda sadece alnımın teri var. Temiz geçmişim var, bir de onurlu bir itibar. Ama o itibar bir iş vermez, bir kira ödemez. Torpiden gelenler gözüme bakıp bana gülümser. Düzgün yaşamak burada lüks bir tercih gibi. Büyüdükçe anladım, bu düzen çürümüş ve derin bir dibi. Yine de eğilmeyeceğiz, satmayacağız ruhumuzu. Asgariyle bile olsa taşıyacağız yükümüzü. Asgari ücretimle düzgün insanlık yarışı. Onurla yaşamak yetmez, açlık hep kapı dışı. Liyakat değil torpil işler bu topraklarda. Kuralına göre oynadık ama kaybettik baştan orada. Sözüm sana o merdiveni hileyle çıkan kişi. Kaç kişinin hakkını yedin, kaça mal oldu o işi. Unutma, vicdan dediğin şey en büyük borç senedi. Bu dünya bir gün döner, o gün hesap vermeliyiz. Küfürsüz konuşmak güçtür, yalan söylememek zafer. Ama bazen diyorum ki iyilikten maraz doğar meğer.
Sessizlik.
Asgari ücretimle düzgün insanlık yarışı. Onurla yaşamak yetmez, açlık hep kapı dışı. Asgari ücretimle düzgün insanlık yarışı. Onurla yaşamak yetmez, açlık hep kapı dışı.